Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İşkur'da yaş bilgisi eşleşmedi ya da eşleştirilemedi hatası nedir ve nasıl çözümlenebileceğini bu videomuzda aktaracağız. İşkur üzerinden iş başvurusunda yaşınıza uygun olmayan bir durumda kalırsanız bu durumla karşılaşabilirsiniz. Yani mesela örnek veriyorum, iş ilanında on sekiz ile yirmi sekiz arasında bir yaş aralığı e, iş için belirtilmiş. Siz mesela örnek veriyorum yirmi dokuz yaşındasınız, bu işe başvuramazsınız ya da bu durum yani e, bu sorun başka durumdan da kaynaklanan olay olabilir. Bu durumda nedir? Tabii ki sizin e, İşkur'da ve gerçekteki yaşınızın birbirini tutması, tutmaması. Eğer İşkur'daki yaşınızla gerçek yaşınız yani kimlikteki yaşınız birbirini tutmuyorsa yaş bilgisi eşleşmedi hatasını alabilirsiniz. E, bu durumda da İşkur'un profil güncelleme kısmından mutlaka yaşınızın doğru olduğundan emin olun. Alo yüz yetmiş hattında arayabilir ve yaş güncellemesini de buradan yaptırabilirsiniz. Bu aktarımı da sizlere gerçekleştirelim. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.